Herkes denize girecek imkanı olanlar şimdiden bir telaş sardı. Özellikle kadınları. Böyle portakal kabuğu görünümünde selülit. Ne yapacağız, bu selülitten nasıl kurtulacağız diyenler. Aslında hani bolca su içmeyi, spor yapmayı, kışın da spor yapmayı tavsiye ederler ama bir anda kurtulmak isteyenler için çareler de varmış. O çarelerden yeni bir metodu anlatacağız size.
Vücuttaki fazla yağları parçalayıp selülitli görünümü ortadan kaldırıyor, sarkmaları, kırışıklıkları yok edip gençleştiriyor.
1,5-2 aylık bir sürede daha az selülitli görünmek, cilt kalitesini daha yükseltmek açısından son derece fayda görüyorlar.
Bu yaz daha farklı olacağını hissediyorum.
Ultrason ve radyofrekans teknolojilerini birleştiren sistem selülitli bölgedeki yağların parçalanmasını ve vücuttan kolayca atılmasını sağlıyor. Aynı zamanda da cilde istenen sıkılığı veriyor.
Cildin altını yüksek ısı vererek o bölgedeki cildin sıkılaşmasını sağlıyoruz. Bu radyofrekansın yaptığı işlem. Ultrasonun yaptığı işlem ise yağ dokunun küçülmesini sağlamak.
Yüksek frekansla yollanan özel akustik ses dalgaları cildin alt dokusunu yüksek ısıyla uyararak kolajen üretimini arttırıyor. Yöntem sayesinde başta karın, kalça ve bacak olmak üzere vücudun birçok bölgesinde kısa sürede olumlu sonuçlar alınıyor.
Aşırı kilo alıp vermelerde ya da hamilelik sonrası özellikle sarkmalarda bu tarz sistemlerin çok büyük faydalarını hastalar görüyor.
Yüz bölgesine uygulandığında ise boyun, çene ve gıdı bölgesini ameliyata başvurmadan yeniden şekillendiriyor.
Gıdı bölgesindeki yağlar yaşla birlikte de çene bölgemizden migre olan, yani hareket eden, yine orta yüzden aşağı doğru hareket eden yağ dokular. Onların yerinin değişmesiyle zaten yüz kare şeklini alıyor. Genç yüz V şeklindedir. Yani çene ve ovali dar ama elmacık kemikleri belirgin.
Nihan Hatipoğlu da güzelleşmek için VShape yöntemine başvuranlardan. Son dönemde kilo aldığı için hem yüz bölgesindeki yağlanma ve gevşemeden hem de selülitlerinden şikayetçi. En çok gıdı bölgesi mi sizi rahatsız ediyor?
Ama o rahatsız edici bir bölgedir biliyorsunuz. Yanaklar da birazcık böyle incelirse tam işte V suratlı olacağım.
Yaklaşık 8 dakika ultrason buraya, 6 dakikaya yakın buraya ve tüm orta yüz ve alt yüze de radyofrekans uygulanarak sıkılaşma ve toparlanma sağlanacak.
Nihan Hanım, rahat mısınız? Ne hissediyorsunuz şu anda?
Böyle birazcık bir ısı hissediyorum ama sanki böyle sıcak masaj yaptırıyormuş gibi.
Ama acı duymuyorsunuz.
Hayır.
Yüzdeki işlem yaklaşık 30 dakikalık bir süreyi alıyor. Vücut ise yaklaşık 90 dakikayı alıyor.
Medikal estetik uzmanı Dr.Mustafa Karatas, gözle görülür ve etkili sonuçlar almak için hastalara düşen görevler olduğunu da söylüyor.
İçtiğiniz, yediğiniz şeyler çok önemli. Alkol, sigara çok ciddi anlamda negatif tetikliyor. Yani ciddi bir selülit artışına neden oluyor. Hormon kullanımları. Bunlara da hastanın dikkat etmesi gerekiyor.
Doktor Mustafa'da da estetik müdahale var mı yok mu bilmiyorum ama şu gıdıdan kurtulmak için boğazı biraz tutmak <laughs> gerekiyor. Onu biliyorum efendim. Her daim spor yapmak gerekiyor. Sadece dikkatler üzerimize çevrildiğinde değil. Mesela sadece kameralar bize çevrildiğinde değil. Hiç alınmasın, gücenmesin lütfen. Savcı Zekeriya Öz, Ergenekon'la Türkiye onu tanıdı. Ergenekon davalarıyla. Şimdi savcı Zekeriya Öz dün Mustafa Sarıgül'le beraber, Şişli Belediye Başkanı ile beraber İstanbul Adalet Sarayı'ndaki spor salonunun açılışına katıldılar.